Babacım hangi parçalar? Ne yapıyoruz?
Böyle biraz birkaç sene eskilerden böyle bir karışık, ortaya bir karışık yapayım istiyorsan yani.
Karışık yapalım da sana bir şey söyleyeceğim. Senin bütün pozlara baktığımızda <laughs> yani gazetelerdeki, dergilerdeki, kliplerdeki bütün pozlarına baktığımızda hep genelde aynı hareketi görüyoruz sende. Biliyorsun o hareketi. Biliyor musun?
E tabii. <laughs> Yani biliyor olmam.
Evet, genelde Gökhan'ın pozlar şöyle. Ya bu, ya bu, ya bu. Bir izleyelim, görelim pozları. Evet, ya bu.
Yok şahane.
Evet. Evet. Kafayı bir yere vurmuş gibi devamlı yani hani.
Öyle rahat ediyorum herhalde ben ya.
Rahat kafayı, insanın ama kafasını koyacak bir yer olması lazım yani.
Ama istem dışı yapıyorum onu, biliyor musun? Yani.
Baksana abi, ya ensede ya kafada ya ikisi de kafada.
Pazı gösteriyor yani.
Evet. Şimdi de öyle duruyor, evet.
Aynen aynen.
<laughs> Bak bak en son bu klipten yani. Biz dedik ki yani bir insanın, senden etkilenen bir insanın günlük yaşamı böyle olsa, hani bütün gün böyle takılsan yani her yerde, hani nasıl bir hayat olur diye bir şey çektik yani, kızmazsın herhalde değil mi?
Estağfurullah, estağfurullah.
Ya kızarsan da gerçi bana ne, yayınlayacağım da. <laughs> İstersen kız, o senin kendi şeyin yani. Kızdım mı şey. Evet, izleyelim. Bir günün böyle geçse ne olurdu?
Bunu herkesin içinde söylemek istedim. Kovuldun. Allah Allah, çıldıracağım ya. Kardeşim, bunu herkesin içinde söyledim ki ağrına gitsin, bir tepki ver diye, değil mi? Adamın hallere bak ya. Şşş. Sana söylüyorum birader. Atın şunu dışarıya ya. At dışarı gitsin. Çık hadi yürü. At.
Para üstünü alamayan var mı?
Beyefendi.
Beyefendi 20 lira sizin sanırım. Beyefendi paranızın üstünü alır mısınız? Kardeşim ne yapıyorsun sen ya? Manyak mısın nesin? Alsana şu parayı. Allah'ım çattık ya. Modele bak. Allah.
Buyurun efendim, bir şey mi istediniz?
Yok yok, yanlışlıkla oldu. Teşekkürler. Yapma, neden yapıyorsun?
Bir isteğiniz mi var? Buyurun.
Bana yaptı o. Çok teşekkürler. Sağ olun. Yapma insan içinde bari yapma demedim mi ben sana? Yapma. Poz verme insan içinde.
Efendim, çay mı istiyorsunuz?
Bir kez daha yapma.
Kahve mi?
Bak bir kez daha yapma diyorum hala.
Hesabı mı istiyorsunuz? Bir şey söyleyin.
Ya yeter yapma ya yapma ya. İnsan içinde yapma diyorum. Bitti buraya kadar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.